Tabii ki sondan başlayalım isterseniz Türkiye'deki durumla ilgili. 30 Haziran 2012'de İSG yasası, İş Sağlığı ve Güvenliği yasası kanun şeklinde çıkarıldı Türkiye'de. Daha önceki yıllarda zaten iş kanunu ve benzeri işte çalışma kanunu gibi farklı ünvanlı kanunlara serpiştirilmiş şekilde İSG ile ilgili maddeler vardı. Ama dediğim gibi 2012 Haziran'ında İSG kanunu 6331 sayılı bağımsız bir şekilde öyle bir kanun çıkarıldı. Bu olumlu bir gelişmeydi. Tamamen bağımsız bir kanun, daha detaylı, Avrupa normlarına polarizasyonu olan, daha onlarla uyumlu bir kanun çıkarıldı. Nispeten yeterli ve kanun veya yönetmelik babında güzel bir kanun çıktı. Bu olumlu bir gelişmeydi ve oradan itibaren de zaten o kanunun gerektirdiği yeni maddelere göre iş sağlığı ve güvenliğin çoğu firma için zorunlu hale gelmesi söz konusu oldu. Bundan dolayı ister istemez Türkiye'deki iş kollarında iş sağlığı ve güvenliği bakımından daha ilerledi Türkiye ülke olarak. Kuralların farkındalığının arttırılması, biraz daha detaylı bir şekilde önem verilmesi kanundan dolayı. O anlamda gitgide yavaş veya hızlı o yorumlara, herkesin yorumuna bağlı ama gitgide bir yükselen bir ivme sağladı iş sağlığı ve güvenliği kanunu konusunda. Kurallara daha uyum farkındalığı arttı yani Türkiye'de. Mitsubishi'ye gelirsek AG Melco Orta Asya, Güney Asya, Okyanusya, Orta Doğu, Türkiye, Türkiye Cumhuriyetler olmak üzere 5 kıtada 20'ye yakın ülkede 1975'ten beri Mitsubishi Electric'le birlikte çalışıyor. Zaten AG Melco, Melco'nun açılımı Mitsubishi Electric Corporation. AG de Dubai merkezli bir holding. 1975'ten beri birlikte çalışıyorlar. Tüm ürünler zaten Mitsubishi Electric ürünleri. Saydığımız 20'ye yakın ülkedeki tanınmış prestijli mimarlık firmalarıyla çalışıyor genelde. Ürünümüz biraz muadillerine göre biraz daha pahalıya kaçtığı için biraz az olabilir ama sonuçta prestijli ve yüksek kaliteli firmalarla da mimarlık şirketleriyle çalışıyor. Bu anlamda Mitsubishi'nin kendi dediğiniz gibi 1921'den beri gelen bir iş sağlığı ve güvenliği kültürünün oturtulması sebebiyle zaten o kurallar bizde de geçerli olduğu için bizim dokümantasyonlar genelde genel merkezimiz Dubai'de ve Japonya'dan geliyor. Onlardan o background olduğu için 2012'de çıkan İSG kanunundan bağımsız olarak zaten belli bir kalitenin üstündeydi iş sağlığı ve güvenliği konusunda. Bunu zaten ISO 45001 ve ISO 14001 çevre ve İSG yönetim sistemleriyle de taçlandırmıştık yıllardır. O yönetim sistemlerinde zaten uluslararası yönetim sistemleri tüm dünyada geçerli olan işte iletişim, operasyonel planlama, farkındalık, eğitim, hedeflerin belirlenmesi, işte politikanın belirlenmesi gibi zaten tüm dünyanın kabul ettiği en doğru yönetim sistemlerine göre yeterli sayıdaki dokümantasyonlarımızla da bunları sürdürmeye devam ediyoruz.
Memnun oldum sorunuz için. Güzel soru. Çünkü özellikle iş sağlığı ve güvenliği hususunda oluşturulmuş firmalar var. İşte onlara kısaca OSGB deniliyor. Ortak Sağlık ve Güvenlik birimleri olarak bağımsız firmalarımız var. O firmaların işte hem sektörün yeni yeni gelişmeye başlaması hem kanunun nispeten yeni olması, 2012'de olmasından dolayı sektör şartları da var maalesef. Türkiye'nin genel şartları da belli. O firmaların o kaliteyi yakalaması, ekonomik olarak para kazanma motivasyonundan ziyade daha çok bir ideal sahibi olma, sağlık ve güvenlik açısından onları belli bir kalitede tutma, işte dijitalleşme çağındayız zaten, o çağı yakalayabilme adına yatırım yapmaktan çekinmeyen OSGB veya firmalar önemli. Her firma için bu geçerli zaten. Naz Teknik de bu konuda dijitalleşmeyle uyumlu sistemleriyle ortamın çalışma yaptığı yerin verilerini toplayarak o verilerden sonra tekrar yeniden aksiyon almaya çalışması ve bunu dijital sistemlerle desteklemesi olumlu ve biz de öyle Mitsubishi Electric olarak köklü bir firma olduğumuz için böyle bir firmayla çalışmaktan memnuniyet duyuyoruz. Kendimize ait Mitsubishi Electric'in zaten prosedürleri var. İş izin sistemlerimiz var. Yani her yapılan faaliyet için o faaliyete özgü iş izin sistemimiz var. O iş izin sistemine göre planlama yapılmaya başlanıyor. Yani o bakım veya işte teknik bir arıza, onarım, tamirat, bakım veya işte modernizasyon gibi veya montaj gibi faaliyetlerimizi o faaliyete uygun bir risk analizini Daily Activity TBT isimli bir formumuz var. Orada mini bir risk analizi yapıyoruz. Zaten master risk analizi tüm firmalarda olması gerektiği gibi bizde de var. O master risk analizinden yola çıkılarak mini bir risk analizi yapılıyor o iş faaliyetine başlamadan önce. Bu da o ekibin tümüyle birlikte yapılıyor. Formeniyle, teknisyeniyle, mühendisiyle, İSG uzmanıyla. Bu hem iletişim anlamında çok verimli oluyor hem de farkındalığı artırıyor çalışanlar açısından. O işi yapan en aşağıdaki teknisyenden tut, oradaki İSG uzmanı, mühendis veya saha müdürüne kadar bir iletişim ve anlık riskleri birlikte değerlendirme şansı veriyor. Onun haricinde işe özgü iş izinleri de imzalandıktan sonra o iş izinlerini ilgili müdüre gönderilmekte prosedürümüze göre. O müdür tek tek inceleyip bir yarım saat içinde uygunluklarını onaylıyor. Ondan sonra işe başlanıyor. Bu anlamda Naz Teknik konuda fazlasıyla hazırlıklı olduğu için altyapı sistemler açısından bir sıkıntı yaşamıyoruz ve böyle ilerliyoruz. Yasal eğitimler belli zaten. Yılda sağlıkla birlikte 16 saat periyodik eğitim veriliyor. Biz onu çalışanların farkındalığının taze olması açısından 6 ayda bir gün şeklinde düzenliyoruz. 2 gün üstü olunca çünkü bir yılda unutma veya o farkındalığın azalması söz konusu. İkiye ayırıyoruz. Onun haricinde zaten ayda iki tane bizim sektörümüze özgü işbaşı konuşması dediğimiz Toolbox Talk, iki tane konuyla ilgili iki tane eğitim modülü geliyor. Ortalama yarım saat süren bir eğitim modülü. Onlar da bizim mühendis arkadaşlarımız sahada teknisyenlere vermekte bizim yasal eğitimler haricinde. 3 ayda bir de tüm müdürlerin, işte genel müdürümüzün dahil olmasıyla birlikte bazı formenlerimizin ve mühendislerin katıldığı farkındalık eğitimi yapıyoruz. 3-4 tane sunumcu belirliyoruz ve o sunumları hazırlayan mühendis arkadaşlar olabiliyor İSGÇ özelinde. Hem o mühendis arkadaşların daha çok yetişmesi ve o konuya hakim olabilmesi için. Yani yasal eğitimler haricinde bir de eğitim departmanımız var. Eğitim departmanımızda da ekstra işe uygun, işte İSGÇ bağlantılı teknik yeterliliklerle ilgili sertifikasyon modüllerimiz var. Her teknisyen her yıl 35-40 saati aşan bir eğitime tabi tutulmuş oluyor. Dolayısıyla eğitim açısından eksiğimiz yok ve o konuda mutluyuz. Bir ara belirttim zaten Naz Teknik'in bu konudaki dijital dönüşüme yatırım yapma potansiyelini bize takdirle karşılıyoruz. O potansiyelle birlikte biz de hem işlerimizi daha hızlı hem daha verimli bir şekilde yürütme şansı elde ediyoruz. Bu konuda memnuniyetimizi tekrar belirtmek isteriz. Evet, bizim ihtiyaçlarımızı karşılama hususunda gerek dijital sistemlerinize destek vermeniz, anlık verilere erişebilmemiz ve bunu yeterli zamanda sağlamanız açısından bu altyapınızı biz de memnuniyetle karşılıyoruz. Bizim isteklerimiz kesinlikle karşılanıyor zamanında o anlamda. İstediğimiz zaman verilere erişme, dokümantasyon olsun veya işte iş izinleri olsun, eğitimlerin verilmesi gibi ihtiyaçların karşılanması, saha denetimlerinin planlı bir şekilde haftalık programlar hazırlanarak yapılması bizi memnun ediyor. Umarım birlikte çalışmaya devam edebiliriz. Ben de teşekkür ederim.